Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yıl tavuğum pişerken ben size bir de arpa şehriyeli pilav paylaşmak istiyorum, domatesli. Ee, onun için malzemelerim şöyle: üç, üç kadar çay bardağı kadar arpa şehriyem var. Şöyle üç çay bardağı arpa şehriyesi, iki yemek kaşığı sıvı yağ, sıvı yağı döküyoruz tencereye. Ve üç yemek üç çay bardağı arpa şehriyemizi kavuruyoruz. Rengi dönene kadar kavuracağız arpa şehriyelerimizi. Biraz kahverengileşti. Bir yemek kaşığı domates salçam ve burada doğradığım sebzelerim var. Yani e, yarım, benim soğanım büyük boyda, o yüzden bir tane yarım soğan var burada. Bir tane kırmızı biber, bir tane de yeşil biber var. Hepsini aynı boyda küçük küçük doğradım. Evet, arpa şehriyelerim pişti. Şimdi ben bunu ayrı bir kaba alacağım. Ayrı bir tabağa alıyorum. Ve şimdi bir yemek kaşığı tereyağını koyuyorum aynı tencereme. Ve şimdi şey, doğradığım sebzelerimi atacağım. Soğan, kırmızı biber, yeşil biber kavuruyorum. Daha sonra da salçamı ilave edip arpa şey. Evet, şimdi salçamı da ilave ediyorum. Domates salçası bir yemek kaşığı. Sebzelerimin içine ilave ediyorum. Şimdi arpa şehriyelerimi de ilave ediyorum. Biraz karıştırdıktan sonra üç çay bardağı arpa şehriye vardı burada. altı çay bardağı da sıcak su koyacağım. Yani pilavdaki gibi bir su bardağına iki su bardağı şeklinde. Bu çay bardağı kullandığım için de altı çay bardağı da altı çay bardağı sıcak su.
üç. Biraz sıcak oldu. dört. Şimdi birazcık karıştırıyorum. Bardağım bayağı ısındı. beş ve altı. Şöyle biraz karıştırıp altını iyice kısıyorum. Çok kısık ateşte pişmesi gerekiyor. Tuz ve karabiber ilave edip şöyle göz kararı bir tatlı kaşığı, yani iki buçuk tatlı kaşığı kadar tuz, birazcık da karabiber ilave edeceğim. Şöyle bir çay kaşığı kadar karabiber. Bu şekilde şimdi üstünü kapatıp pişmeye bırakıyorum kısık ateşte. Arpa şehriye pilavım suyunu çekmesini bekliyorum. Çok kısık ateşte ve suyunu çekene kadar pişmesi gerekiyor. Eğer e, su ilavesi gerekirse e, katacağım yani. Ama şu an için bir ilave gerekmiyor. Pişti, suyunu çekti. Gayet de iyi görünüyor. Gördüğünüz gibi. Yani eğer su ilavesi gerekirse ilave edebilirsiniz. Yani her türlü her gördüğünüz gibi pilavım pişti. altı çay bardağı su yetti. Gayet güzel pişmesi. Bu şekilde denemenizi tavsiye ederim.